Arkadaşlar, herkesin hayali evde döner İskender yapmak. Tabii ki aslına bakarsanız evde döner İskender yapmak mümkün değil. Sadece İskender tadında güzel yemek yapabiliriz. Ben de bugün size İskender tadında güzel bir yemek yapacağım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşimizi önce pideleri doğrayarak başlayalım. Evde kalan ne kadar ekmek, bayat pide varsa hepsini yapabilirsiniz. Bunları çok iri doğramayacağız. Yerken bizi rahatsız etmesin. Ekmekleri de aynı şekilde doğrayabilirsiniz. Doğramaya başlamadan önce pideye baktığınız zaman gözünüze az gibi görünebilir. Doğradıktan sonra görüyoruz bir tane pideden çıkanı. Tavuğun en ucuz yerlerinden birini aldım. Göğsün içinden çıkan parçalar. Bundan size çok şahane, lezzetli bir yemek yapacağım. Her zaman söylediğim gibi elinde, evinde imkanın neyse onunla yemek yapacağım. Fazla dövmeyeceğiz. Bunu sarma yapmayacağız. Daha önceki videolarımda yaptığım sarmaları görmüşsünüzdür. Sadece hafiften bir incelteceğiz. Evinizde çocuklarınıza çok pratik, kaliteli bir yemek yapabilmek için ne yapacağınız? Bir 10 dakikanızı bu işleme ayıracağım. Hemen bir sos hazırlıyoruz. Bu yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, tam dolu bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kadar da tomurcuk kekik var, onu serpiyorum içine elimle ezerek. 2 çay kaşığı da tuz atıyoruz. Karışımı tavukların üzerine bir döküyoruz. Bu tavuklar ezilmiş olduğundan dolayı fazla şey yapmayacağız. Zedelemeyeceğiz, fazla yoğurmayacağız. Sadece baharatları lezzeti içine alsın, yeterli bizim için. İmkanınız varsa en az bir saat dinlendirin. Diyelim ki yarın yemek yapacağınız. Bugünden karar verebilirsiniz. Bunu terbiyeleyip dolaba koyabilirsiniz. Yarın 15 dakikada yemeğiniz hazır. Dolapta size hazır yemek bekliyor olacak. Düzeltmenize gerek yok. Ocağımızın altını yaktık. İçine yarım fincan civarında bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Önce sıvı yağını atıyoruz. Daha sonra tereyağını atıyoruz. Tereyağı yanmasın diye sıvı yağdan sonra atıyoruz. Elinizde tereyağı, sıvı yağ, katı yağ hangisi varsa onunla yapabilirsiniz. Yağımız erimeye başladı. İçine 2 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz.
Kısık ateşte salçamızı iyice bir kavuracağız. Hem rengi güzel çıkacak, hem midemize yanma ekşime yapmayacak, hem de istediğimiz lezzeti elde edeceğiz. Normal şartlarda bu salça sosunu en az 2 saat kaynatmamız gerekiyor. İstediğimiz lezzeti elde edebilmek için. Bu kaynatma süresini düşürebilmek için siz ne yapacaksınız? Bir 10 dakika daha fazladan kavuracaksınız. Salça dibine sarmaya başladığı zaman suyunu vereceğiz. Soğuk su veriyoruz. İlk etapta suyu verirken baştan söyleyeyim. Suyu biraz fazla vereceğiz. Kaynatacağız. Kaynata kaynata istediğimiz lezzeti elde edeceğiz. Ne zaman ki istediğimiz yoğunluğa, sos kıvamına geldiği zaman çay kaşığı tuz atıyoruz. 2 çay kaşığı pul biber atıyoruz. Sosumuza bir kapak kapatacağız. Kenarından da hafiften bir ırık bırakacağız. Bu inanılmaz derecede taşma yapar, yukarıya sıçrama yapar. Mutfağımızı, ocağımızı, tezgahımızı batırmayacağız. Birinci aşamada sosumuz, ikinci aşamada ekmeğimizi kızartacağız. Ekmeğimiz daha sonra sosa girince ısınır. Üçüncü aşamada tavuklarına başlayacağız. Evinde bayat ekmeğin varsa 200 lira harca, ekmeğini değerlendir videosu olmayacak. Bu tamamen lezzetli yemek yeme videosu olacak. İsterseniz bu ekmekleri yağlayıp, pul biberleyip fırına da atabilirsiniz. Ekmeğimiz tıkır tıkır kurudu. Şöyle bir göstereyim. Çıkan sesi duyuyorsunuz. Salçamız belli bir kıvama geldi, yoğunluğa geldi. Şöyle bir göstereyim. Hemen bunun altını kısacağız. Size önerim olsun. Ara ara mutlaka karıştırın. Bunlar katkılı salça olduğundan dolayı dibine çok çabuk yanar. Mühür tavasında da normal tavada da aynı işlemi yapabilirsiniz. Önce mühür tavamızı biraz ısıttık. Şöyle az bir yağ sürüyorum. Normal tavanızda olsa çok az bir yağ sürün. Tavuklarımızı üzerine döşemeye başladık. Tavuklar kendini bırakana kadar buna bir daha dokunmayacağız. Dokunursak paramparça olur. 3 dakika geçti. Tavuğa şöyle dokunduğumuz zaman dakikası hiç önemli değil. Kendiliğinden kalkacak. Kendiliğinden kalkıyorsa tavuklarımız olmuş demektir. Yapışıp kalmıyorsa. Önce ilk attığımızı alacağız. Onlardan başlayacağız çevirmeye. Yanımıza bir tane tencere alacağız. Kontrol edeceğiz. Pişmişleri yavaş yavaş şöyle gösterelim. Tencerenin içine atmaya başlayacağız.
Tavamızda biberlerimiz olurken biz ne yapacağız? Tabağımızı hazırlayacağız. Şunları şöyle bir alalım. Ocağımızın altını çok kısık ateş aldık. Hemen tereyağını yakacağız. Tereyağımız burada kısık ateşte erirken biz tabağımızı hazırlayacağız. Şimdi sıra geldi en önemli püf noktalarından birine. Eğer biz bu tavukları üzerine tüm olarak atarsak ne olur? Çatalla yiyemeyiz, istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Önce bir ekmeklerimizi şöyle bir soslayalım. Sosumuz dediğim gibi akıcı kıvamda olacak. En az 1-2 saat sosumuzu ne yapacağız? Tabi bu tarafta görünmeyen tabaklar da var. Onlara da atacağız. Sosumuzu en az 1-2 saat kaynatacağız. Tavukları doğrayacağız. Çatalı bastığımız zaman ekmekle beraber tavukları yiyebilmek için. Öbür türlü olursa yemeğimizden hiçbir şey anlamayız. Hem daha bereketli olur. Nasıl üstünün dolduğunu gördünüz. Üzerine salça sosumuzu döküyoruz. Hemen altını kapatıyoruz. Yemeğimizle buluşturuyoruz. Sarmalardan da üzerine birer tane koydum. Arkadaşlar yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Bu usta da çok şey istiyor demeyin. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.